Herkese merhabalar, ben Bilge. Bugün ben öğrenci gözünden üriner sistem yani boşaltım sistemini sizler için bir video haline getirdim. Kendim nasıl çalıştıysam, etrafımda arkadaşlarıma nasıl anlatıyorsam, sorulara nasıl yaklaşıp nasıl çözüyorsam benim de yorumlarımı görmek belki size fayda sağlar şeklinde bir fayda sağlaması açısından bu videoyu çekiyorum. O halde tekrar videomuza başlayalım. Şimdiden iyi seyirler. İlk önce güzel bir e, renk seçerek işe başlayabiliriz. Şöyle güzel pembe bir renk seçelim. Benim en sevdiğim renk pembedir bu arada. Çok kıymetli bir bilgi değil ama dedik. Şimdi üriner sistem başlıyoruz. Üriner sistem. Ardından devam edelim. Üriner sistemin diğer adı nedir? Boşaltım sistemidir. Buradan arkadaşlara şu konuda seslenmek istiyorum. Bizler öğrenciler olarak bazen şurada bir hata yapabiliyoruz. Boşaltım sistemi deyince mesela dışkılama. Yani bu bir boşaltım değildir. Ee, lütfen buna çok dikkat edin. Bu çok fazla soruluyor. Peki nedir? Canlılarda metabolizma sonucu oluşan artık maddelerin ve vücut için fazla olan maddelerin dış ortama verilmesine biz boşaltım diyoruz. Boşaltım yapmak tüm canlılarda ortak bir özelliktir. Ortak özelliktir. Ve sistemleşmiş ama şöyle bir durum var. Şimdi boşaltım tamam bir özellik olarak ortak. Ancak eğer bu boşaltım için sistemleşmiş bir boşaltım derse bu tüm canlılarda görülmez. Çünkü çok ilkel canlılarımız var. Prokaryot canlılarımız var. Bakteri ve arke gibi. Yani sistem ya da tek hücreler de dahil bir organ, bir yapı bu canlılarda bulunmaz değil mi? O nedenle bu kısımda biraz hatalar yapılıyor. Lütfen buralara dikkat edelim. Azotlu boşaltım atıklarındayım şimdi. Azotlu boşaltım atıkları. Atıkları. Şimdi azotlu boşaltım atıkları ile ilgili şunu söylemek istiyorum. üç tane var. Bir tanesi amonyak, biri tanesi üre ve diğeri de ürik asit. Ben bununla ilgili şunu paylaşmak istiyorum. Amonyağın biz inorganik olduğunu bilirsek, üre ve ürik asitin organik olduğunu bilirsek, organik, şöyle yazalım. Güzel bir fark atacağımız bir yerde karşımıza çıkacak olabilir. O nedenle ben bunların bilinmesinden yanayım. Şimdi amonyak aralarında en zehirli olan budur. En zehirli budur. En az zehirli olan da ürik asittir. E, o kadar çok zehirli ki bunu vücuda zarar verir. O zaman bunun atılımını yaparken bol miktarda su kullanalım. Bol su. Burada ise daha az bir su vardır. Ee, enerji kıyasını da zehir kıyasını tersine göre yapacağız. Az enerji harcar. Buraya da çok enerji harcar.
Tamam, biz buraya neden bir şey yazmıyoruz? Her ikisinin ortasında, yani orta seviye, orta seviye yazabiliriz burada benim boş bıraktığım yerlere. Şimdi su ortamında olacak bu. Su ortamında neden? Hani zaten bol su kullanılıyor. Bari canlı sürekli su içmesin. Suyla birlikte iç içe olsun. Su ortamında olsun. Ee, peki kimlerde görülür? Hemen yazalım. Balıklarda görülür. Omurgasızlarda görülür. Amfibilerin larva formunda görülür. Ya neden larva? Ee, buna da şöyle diyelim. Şimdi larva formundayken böyle tıpkı bir balık gibi suda yaşıyor ya bunlar. Yani suyla iç içe olsun anlamında dedik. İnsanlarda görülen üre. İnsanlarda memeli sınıfı olduğu için memelilerde ve amfibilerin ergin formlarında görülüyor. Bununla birlikte e, sürüngen diyeceğim. Şuraya sürüngen, kuş ve böcekler. Bu kısmımızı geçtik. Şimdi devam edeceğim ben buraya. Ee, şimdi şöyle bir bilgiden daha şey yapmak istiyorum. <clears throat> İnsanlarda boşaltım sisteminin görevleri vardır. Boşaltım sisteminde önemli olan mekanizma böbrek olduğu için ben burada böbrek adına konuşacağım. Böbrek ne yapar? Böbreğin görevleri. Her şeyi yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü anlatıyorum biraz. Hani soru falan da çözerseniz daha güzel oturur diye. E, yabancı maddeleri, metabolik atıkları ve vücut için fazla olan maddeleri uzaklaştırır. Tamam mı? Atıkları uzaklaştırır. Kandan fazla suyu atarak kan basıncını ayarlar. Kan basıncını ayarlar. Kan pH'ını dengeler. Kan pH'ını dengeler. D üç vitamini aktifleştirerek D vitaminini oluşturur. D üç vitaminini aktifleştirerek, bakın böbreğin görevi, aktifleştirerek D vitamini oluşturur. Eritropoietin hormonunu salgılar. Bakın eritropoietin hormonu yüzde doksan oranında böbreklerden, yüzde on oranında da e, karaciğerlerimizden salgılanır. Kan yapımını arttırır. Tamam mı? Bir de benim e, geçen yıllarda, şu an mezun olduğum için geçen yıl on ikinci sınıfken şunu yanlış yapmıştım. Açlık durumunda karbonhidrat olmayan kaynaklardan, karbonhidrat olmayan kaynaklardan glikoz sentezlemek. Sentezlemek. Amino asitleri glikoza dönüştürmek. Buna örnektir. Glikoza dönüştürmek.
Neden? Çünkü amino asit bir karbonhidrat değil, proteinle alakalı bir yapıdır. Ama böyle oluyor. Neyse, birkaç bilgi daha verelim. Mesela boşaltım sistemi homeostazinin yani iç dengenin sağlanmasını sağlar. Sağlan, yanlış yazdık. Silelim. İç dengenin sağlanmasını sağlar. Bununla birlikte başka örnekler verebiliriz. Mesela e, boşaltım sistemine yardımcı organlardan bahsedebilirim. Nedir bu yardımcı organlar? Yazalım onları da. Deri, akciğer, karaciğer değil mi? Deri, karaciğer, akciğer. İşte karaciğerde ornitin devri falan. Bir de dışkı ile ilgili az önce de söylemiştim. Lütfen burayı unutmayalım arkadaşlar. Dışkı boşaltım değildir. Yalnızca sindirim atığıdır. Lütfen unutmayalım. Aynı şeymiş gibi düşünülüyor bazen. Sorularda da aynı şeymiş gibi işlem yapılıyor ve hakikaten çok fazla yanlış çıkan yerlerden biri. Ben de şimdiden siz e, sormadan söylemek istedim. Şimdi insanda e, boşaltım sistemi ile ilgili bizim böbreklerimiz var arkadaşlar. Böbrekler. Bunun dışında böbreklerden üretere doğru. Üreter diğer adı neydi? İdrar kanalı. İdrar toplama kanalı değil arkadaşlar. E, idrar kanalı. Üreterden sonra mesela mesaneye gider. Mesane neydi? İdrar kesesi. Kuşlarda mesane var mıydı arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazarsanız ne oranda bilinip bilinmediğini ben de merak ediyorum. Ve üretramız var. Üretra. Üretra da e, yine bizim dış idrar kanalımızdır. Şimdi üreterle üretra hangisi en son geliyor diye bazen karıştırılıyor. Bununla da ilgili çoğu hocanın bahsettiği şey var. Üretranın sonunda A harfi vardır. Buradaki A şöyle atmak olduğu için son kısımdan atılır diyerek üretranın sonda olduğunu anlıyorduk. Hatta ben e, bu yapıyı da şöyle çiziyorum. Benim elimde şöyle bir böbrek olsa arkadaş. Yok, çizemedik. Nasıl olacak böbrek? Şöyle olsun. Bir de nasıl şurada şöyle bir böbrek olsun değil mi? Buralardan hani şöyle toplanıyor ya aşağıya doğru. Buraya geldiklerinde burada şöyle bir mesanemiz olacak. Bakın şu üreter. Hatta temelde şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, böbrekler görüyorsunuz. Üreterlerim var. Buraya da yaptık. Mesanemizi çizdik. Bir de burada şu son kısmının da atmak ile alakalı olan üretra. Üretra at gibi düşünüp sonda olduğunu anlarsak da çok faydası olur. Şimdi böbrekler hakkında konuşalım. Öncelikle karın boşluğunun arka tarafında bulunan idrar oluşumunu sağlayan bir çift organdır. Yani iki tane böbreğimiz var. Hatta e, bazen hani duyuyoruz e, böbreğini e, çok sevdiği bir kişinin organ yetmezliği olduğunu, hani böbreğini ona vermiş falan gibi. İki tane var zaten.
Böbreğe kan getiren damar böbrek atar damarıdır. Böbrekten kan götürense böbrek toplar damarıdır. Ve böbrekler temelde üç bölümden oluşur. Bu bölümleri ben şu şekilde yazacağım. <clears throat> Kabuk. Kabuk yerine ne diyordu? Korteks de diyebilirdim. Öz vardı. Öz yerine ne diyebiliyorduk? Medulla, bir de havuzcuk. Havuzcuğun da diğer adının lütfen pelvis olduğunu bilin. Ee, bazen sizi bu şekilde düşürmeye çalışacaklar. Ve bence burası çok fazla çıkan sorulardan biri. Bakın kabuk biraz şurasıdır. Öz bölgesi burasıdır. Şurada da bizim havuzcuk dediğimiz böyle kısımlar var bakın. Şunlarla böyle boyayalım. İşte buralarda da havuzcuk, yani diğer adıyla pelvislerimiz vardı. Bunları geçtikten sonra biraz daha e, haşır neşir olacağız. Mesela neredeyim? Kabuk bölgesini inceliyorum. Kabuk bölgesi. Şimdi arkadaşlar kabuk bölgesi ile ilgili ne diyeceğim? Böbreğin en dış kısmıdır. Böbreğin en dış kısmıdır. Ee, burada olan yapılar vardır. Nedir? Bakın glomerulus kılcalı buradadır. Bowman kapsülü buradadır. Proksimal tüp buradadır. Distal tüp buradadır. Ama bunları aklınıza tutmak yerine ben şöyle bir şey desem. Şimdi e, ben bir nefronun yapısını çizsem size. Şu şekilde çizerim. Nasıl biliyor musunuz? Bakın şurası idrar toplama kanalıdır. Burası distal tüptür. Burası Henle kulbunun inen koludur. Şurası da Henle kulbunun çıkan koludur. Şurası Bowman kapsülüdür. Burada glomerulus kılcallarımız var. Burası da proksimal tüp. Bakın şurası aşağıda kalmış. Burası aşağıda kalmış. Yani diyebilirsiniz ki buralar özde bulunsun. Onun dışında kalan yapılar da diğer tarafta, yani kabuk bölgesinde bulunsun demiş. Ki bir böbreğin en küçük yapısal ve işlevsel birimi nefronlardır. Biz bunu zaten sizlerle paylaştık. Devam ediyorum. Yetişkin bir insanın her bir böbreğinde bir milyon nefron bulunur. Yani az önce ne dedik? İki tane böbreğimiz vardır. bir milyon nefron burada, bir milyon nefron burada. Yani benim ve sizlerin vücudunda yaklaşık olarak iki milyon nefron vardır. Bakın böyle de güzel bir bilgi görmüş olduk. Şimdi nefronu biraz inceleyelim. Öncelikle az önce size bir görsel çizdim. Dedim ki bu, şurası Bowman kapsülü, şurası glomerulus kılcalları. İşte ben bunun tamamını incelersem tamamına bir isim veriyorum. Malpighi cisimciği diyorum. Yani ikisinin toplamına Malpighi cisimciği. Lütfen Malpighi cisimciğini Malpighi piramit, piramitleriyle karıştırmayalım. Oraların detayları daha sonra gelecek. Ben nefronun yapısını incelemiş oldum. Bunun dışında da devam edeceğim şimdi.
Birazcık daha tabii ki sorulardan falan bahsetmek istiyordum ama neyse. Şimdi Malpighi cisimciği, Bowman ve glomerulus kılcallarından oluşan yapı dedik az önce burada. Ee, Bowman kapsülü bakın glomerulus kılcallarını saran kapsüldür. Çünkü burada glomerulus kılcallarımız var bizim. Peki glomerulus kılcalı nedir? Öyle bir özel durum var ki burada. Normalde bizim kılcal damarlarımızın yanında böyle bir tarafında atar damar, kılcal damar, toplar damar şeklinde gider. Ancak bu kılcallar öyle özel bir yapıda ki her iki tarafı da atar damar. Atar damarlardaki basınç çok yüksek olduğu için iki atar damar arasında yer aldığı için buradaki basınç ayrı de çok çok fazla olacak. O halde ben glomerulus kılcallarıyla vücut kılcalları arasında şöyle bir kıyas yapabilirim. E, glomerulus kılcalları bakın burada ne dedik? İki tane atar damar arasında bulunur. Kan basıncı çok yüksektir. Tek katlı yassı epitel ve bir podosit tabakası vardır. Madde geçişi burada tek yönlüdür arkadaşlar. Basınç çok yüksek. Yani e, şu şekilde bir geçiş olabilir ama bakın bu şekilde bir geçiş olamaz. Çünkü basınç yeniyor. E, ve burada da yüksek basınç dolayısıyla yalnızca süzülme tek yönlü gerçekleşecek. Tamam mı? E, vücut kılcalları nedir? Bir atar damar, bir toplar damar arasında bulunur. Kan basıncı glomerulus'a göre daha düşüktür. Tek katlı yassı epitelden oluşur. Tıpkı diğeri gibi ancak podosit tabakası vücut kılcallarında yoktur. Madde geçişleri e, çift yönlü olabilir. Biz de bunu e, dolaşım sisteminde görüyorduk. Atar damar ucunda süzülme, toplar damar ucunda geri emilim oluyordu. Hatta buradan bir bilgi yakalayalım. Eğer bu geri emilim olmasaydı ne oluşuyordu? Ödem mi oluşuyordu değil mi? Bununla da ilgili bilgi verdik. Şimdi ben şuradaki proksimal tüpü gelin sizlerle birlikte inceleyelim. Proksimal tüp kabuk bölgesinde bulunuyor. Mikrovilus içeriyor. Mikrovilus içerir. Süzüntünün ilk geldiği yerdir. Süzüntünün ilk geldiği yerdir. Geri emilim burada başlar ve en fazla burada olur. Neden? Glomerulus kılcallarım var bakın. Şu şekilde bir yapım var benim. Hemen geldik. Bakın e, proksimal tüp burası. Geri emilim başlar ve en fazla burada olur. Buradan su her zaman olduğu gibi su derse osmoz ile e, diğer maddeler ise difüzyon ya da aktif taşımayla geri emilir. Bir de burada salgılama dediğimiz bir olayımız vardır. Salgılama. Şimdi burada geçtikten sonra aşağı doğru bir Henle kulbumuz oluyor değil mi arkadaşlar? Biraz bu Henle kulbundan bahsedelim şimdi. Şöyle ben de sayfamı ilerleteyim. Evet, Henle kulbundayız şimdi. Diyorum ki e, proksimal tüpün devamı şeklindedir. Büyük bir kısmı öz bölgesinde bulunur. Hani aşağıya doğru geliyor ya arkadaşlar. Buraya öz diyorduk değil mi? Sonra buradan çıkıp böyle şurada da bir yapımız vardı. Buralara da öz bölgesinde diyorduk. İnen kolunda Bazı kanallar vardır ve burada tıpkı bir şelaleden aşağı iniyormuşsunuz gibi suyun geçirgenliği vardır. Ancak çıkan kolun bazı kanalları içermediği için burası da tuza geçirgendir. Bu nedenle Henle kulbunun inen kolundan su emilimi varken çıkan kolundan da tuzun geri emilimi vardır. Sonra bunu devam ettirdik. Bakın şurası distal tüptü. Distal tüp de ne olur? Bu da Henle kulbundan sonra gelen tüptür. Kabuk bölgemizde bulunur ve geri emilim salgılama olayları burada gözlemlenir. İdrar toplama kanallarına gelecek olursak şekilde de gördüğümüz üzere şöyle bir şey var. Distal tüpün Devam, devamı şeklindeydi. Öz bölgesinde bulunur dedik. Az önce ne yaptık? Burayı güzelce çizdik. Öz bölgesinde bulunur dedik. Şurayı çizdik. Öz bölgesinde bulunur dedik. Ve devam olarak dedik ki geri emilim artık burada tamamlanıyor. Değil mi? Geri emilimizin tamamlanması da önemli bir detay. Çok fazla çıkıyor. Ben çok fazla karşılaştığım için bu bilgileri burada veriyorum. Bir de idrar oluşumu dediğimiz çeşitli olaylar vardır. İdrar oluşumu. Hadi gelin idrar oluşumunu izleyelim. Nefronlarda idrar oluşumu için üç tane olayımız vardı zaten. Bunlardan bahsettik. Neydi bunlar? Süzülme, geri emilim ve salgılama. Bu olayları gördük. Şimdi arkadaşlar süzülme olayına değinirsek ne söyleyeceğim? Şimdi süzülme olayı, glomerulus kılcallarımız vardı ya böyle. Sonra Bowman kapsülümüz vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bunun tamamına e, Malpighi cisimciği diyorduk. Şimdi glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru bir geçiş olacak. Nasıl yani? Şöyle bir renk alalım. Glomerulus kılcalları burası, Bowman burası, bu şekilde tek yönlü bir süzülme olayı var. Kan basıncı etkisiyle gerçekleştiği için süzülme olayında A T P harcanmaz. Çünkü basınç çok fazla. Süzülme ile kan proteini, kan hücresi ve yağ molekülleri gibi büyük moleküller geçemez. Su, glikoz, amino asit, vitamin, çeşitli tuzlar, üre, ürik asit, amonyak, mineraller, kreatin, az miktarda da albumin geçebilir. Süzülme hızını ne etkiler? Kan basıncı. Kan basıncı arttıkça artar. Adrenalin ve tiroksin gibi hormonlar. Yani endokrin sistemle de kontrol ediliyormuş. Kanın yoğunluğu, kanın yoğunluğu ve ortamın sıcaklığı. Hatta bir örnek verelim. Soğuk havalarda kılcal damarlar büzülürler. Isı kaybını minimuma indirmek için. Bu nedenle de kan basıncı artar. Neden? Çünkü böyle iki çizgi arasında hani daha da yaklaşınca mesela damar böyleydi diyelim. Bu halde oldu. İçerideki basınç arttı. Basınç artınca da süzülme hızı artar. Dolayısıyla da soğukta işte çişiniz daha fazla gelir diyelim. Şimdi geri emilim olayındayım. Buraya yazalım. Geri emilim. Geri emilimle ilgili neleri bilmeliyiz? Nefrondan kana e, ardından bir geçiş olur. Gerçekleştiği yerler nelerdir? Bakın, proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp, idrar toplama kanalı. Ya bunu ezberlemeye gerek yok. Ben de diyorum ki geri emilim nerede olmaz? Geri emilim Bowman kapsülünde olmuyordu. Neden? Oradaki basınç o kadar fazlaydı ki buna yapmaya gücü yetmiyordu. Mesela proksimal tüpümüz var bizim. Şu şekilde e, yapıyı çizsek bir nefronun yapısını. Bakın şurası proksimal tüptür. Burada e, glikoz ve amino asidin tamamı. Bakın glikoz ve amino asidin yüzde yüzü. E, su, tuz, bikarbonat ve potasyumların da bir kısmı geri emilir. Tamam mı arkadaşlar? E, lütfen burayı unutmayalım. Gerçekten çok fazla soru gelen yerlerden biri. O nedenle ben de burada paylaşmış oldum. Şimdi gelin Henle kulbunu inceleyelim. Henle kulbunun şöyle geliyordu. Devamı niteliğindeydi proksimal tüpün. Aşağı doğru iniyorduk ve gidiyorduk. Şimdi Henle kulbu ile ilgili inen kolu suya geçirgendi. H iki O'ya geçirgen. Şurası da bir şelaleden iniyor gibi düşünüyorduk değil mi? Burası da tuza geçirgen. Tuza geçirgen. Şimdi tuza geçirgen olduğu kısımla ilgili ne söyleyeceğim ben size? İnen kolu suya geçirgen olduğu için inen kolundan suyun geri emilimi olur. Çıkan kolu tuza geçirgen olduğu için bu koldan da tuzun geri emilimi olur. Su osmoz ile osmoz, tuz ise aktif taşımayla geri emilir. Aktif taşıma. Tamam mı? Şimdi de bunun devamı olan distal tüpteyiz. Distal tüpü de gelin şurada inceleyelim. Distal tüple ilgili ne söyleyebilirim? Evet, videoyu minik bir iki dakika durdurmam gerekti. Umarım yani nerede kaldım hatırlayamadım ama. Şimdi distal tüp e, üreye geçirgen değildir. O yüzden distal tüpten bunu yazalım. Şöyle güzel de bir kalp koyalım. Distal tüpten, distal tüpte e, ürenin geri emilimi olmaz. Bu önemli bir yerdir. Bir de distal tüpte suyun geri emilimi A D H yani antidiüretik hormon, tuzun geri emilimi ise aldosteronla denetlenir. Hani aldosteronun lütfen aldosteron bunun özelliği neydi? E, tuzun geri emilimini sağlamaktı. Değil mi arkadaşlar? Buralara biraz dikkat edelim. Bir de e, alkol içersek, alkol alımı diyeyim. Ne yapıyor biliyor musunuz? A D H'ın salgılanmasını önlüyor. Yazalım hemen. A D H'ın salgılanmasını önler. Ya bundan da ne kadar bakın sıkıntılı yer vermiş. Distal tüpte ürenin geri emilimi olmuyor. Alkol alımı A D H'ın salgılanmasını önlüyor. Bu durum suyun geri emilimini azaltıyor ve çok miktarda su kaybına neden oluyor. Alkol alan bir kişinin çok sık idrara çıkması da bundan dolayıdır. Şimdi geldik en son Şurası distal tüp olsun, burası da idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı ile ilgili ne söyleyebilirim? Su, tuz ve ürenin geri emilimi buradan olur. Ee, önemli bir bilgi söyleyeceğiz valla. Su yine osmozla, tuz aktif taşımayla, aktif taşımayla, üre de difüzyonla geri emilime uğrar. Tamam mı arkadaşlar? Ve geri emilim artık burada tamamlanır. Çünkü buradan sonra ne yapacağız? Vücudumuzda başka yapılara gideceğiz artık. İdrar kısmı bitecek. Organlara gideceğiz. Şimdi sağlıklı bir insanda bazı maddelerin geri emilim oranları bize sorulur. Mesela glikozun ve amino asidin yüzde yüzü geri emilir. Geri emilir diyelim. Ancak suyun yüzde doksan dokuzu geri emilir. Sodyum diyelim, şu şekilde yazalım. Bunun yüzde doksan dokuz virgül beşi ve ürenin de yüzde ellisi geri emilime uğrar. Bir de lütfen şunu unutmayalım. Hemen bir nokta yapalım buraya. Ee, geri emilim olmayan maddeler de vardır. Tıpkı kreatin gibi. Kreatinin geri emilimi olmaz. Peki ne yapacak? Vücudun içinde mi dolaşacak? Hayır arkadaşlar. İdrar ile dışarı atılır. Bu arada kreatin de omurgası, omurgalılardan hani enerji desteği veren organik bir asittir. Bunları da canlıların enerji dönüşümlerinde göreceğiz. Ee, orası da gerçekten A Y T biyolojinin iyi yerlerinden biri. Şimdi salgılama olayındayım. Gelin salgılama olayı hakkında konuşalım. Salgılama kandan nefrona doğru gerçekleşir. Salgılama. Bakın kan var. Kandan nefrona doğru gerçekleşir arkadaşlar. Gerçekleştiği yerler proksimal tüp, tüp ve distal tüptür. Lütfen idrar toplama kanalını, Bowman kapsülünü buraya e, karıştırmayalım. Aktif taşımayla gerçekleşir. Aktif taşıma ile olur. A, bu nedenle de aktif taşımada A T P harcandığı için A T P harcanır diyoruz. Şimdi e, idrar peki nedir? Nasıl oluşur o zaman? O zaman şöyledir. İdrarım benim idrar eşittir. Süzüyorum. Süzülme. Geri emdiklerimi çıkardım. Geri emilim ve salgılama. Burası da önemli bir not. E, süzülme, geri emilime, sal, geri emilim, salgılama olaylarından sonra oluşan idrar, idrar toplama kanalından sonra az önce yapısını çizmiştik. Bakın şurada havuzcuk demiştik. Diğer adı pelvis demiştik. Buraya gelecek ve buradan üretere, üreterden mesaneye, mesaneden üretraya ve artık atıyoruz. Lütfen unutmayalım şu bilgiyi de. E, havuzcuğun İçeriği ha, neyin içeriğiyle aynıdır? Üreterin içeriğiyle aynıdır. Aynı şekilde üreterin içeriği neyle aynıdır? O da üretranınkiyle. Neden? Buradan sonra geri emilim, salgılama gibi çeşitli olaylar olmaz. Şimdi homeostazinin salgılanmasına böbreklerin rolü hakkında biraz konuşalım. Şimdi böbreklerin çalışması, iç dengenin sağlanmasında çeşitli hormonlar etkilidir. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi endokrin sistemde gördüğümüz hipotalamusun, arka hipofizin arka lobundan salgılanan hipotalamusun ürettiği A D H hormonu. A D H hormonunun diğer adı neydi? Vazopresinde antidiüretik hormondu. Vücudun su ihtiyacı arttığında hipofiz bezinden salgılanır. Yazalım. Hipofizden salgılanır. Ve çeşitli ne yapar? Suyun geri emilimini sağlar. Suyun geri emilimi. Bunu sağlar. Bu durum idrardaki suyu azaltır ve yoğun e, hipertonik bir idrar oluşur. Aldosteron vardı. Aldosteron hakkında konuşuyorum. Aldosteron. E, steroid yapılı bir hormondu. Bunu da hatırlayalım. E, sodyum ve suyun geri emilimini sağlar. Potasyumun atılmasını hızlandırır. Böylece kan basıncını yükseltir. Peki kan basıncı yükselince ne oluyordu arkadaşlar? Süzülme çok daha hızlı oluyordu. Asit ve baz dengesinin korunmasında böbreklerin önemli bir rolü var. Ee, başka neyden bahsetsem diye biraz düşündüm şu anda. Şurası sıkıntı oldu. Son olarak da böbrek taşları üzerine konuşalım. Öyle bitirelim arkadaşlar. Şimdi böbrek taşları diye bir başlık attık. Böbrek taşları. Gerçekten benim yakınlarımda olduğu için ben biraz birkaç kişiden böyle bunun nasıl bir ağrı yaptığını dinledim. Hakikaten yani muhteşem derecede acıtan bir ağrısı varmış. Gerçekten çok zor. Parathormon etkisiyle, şimdi öncelikle böyle başlamayacağım cümleye. Parat hormon ne yapıyordu? Parathormon kemikten kana kalsiyum geçişini sağlıyordu. Şöyle bir kemik çizelim. Şöyle çok da olmadı ama kemikten kana, bu da damar içerisindeki kan olsun. Kana kalsiyum geçişini sağlıyordu. Böylece böbrekte daha fazla kalsiyum olur. Çünkü orada bir süzülme olayı oluyor ya arkadaşlar. Kanda fazla olunca süzülüyor. Süzülen kandaki kalsiyum fazlalığı kalsiyumun, fosfatın ve kalsiyumun çökelmesi neden oluyor. Böylece böbrek taşı oluşmuş oluyor. Şimdi bir hastalıktan daha bahsedelim. Bu hastalığımızın adı neydi? Üremi. Biz böyle üre, e, üriner sistem ya da üremi gibi hastalıklardan bahsedince bazen bunu üreme sisteminde zannedebiliyoruz. Buraya da dikkat edelim. Kanda kreatinin, üre, ürik asit gibi maddelerin birikmesi sonucu oluşur. Tamam mı? Kanda çeşitli maddelerin Birikmesiyle oluşur. Birikmesiyle oluşur. Bununla birlikte e, idrar yolu enfeksiyonundan da bahsedeyim. Mesane ve üret, üretranın iltihaplanması sonucu oluşur arkadaşlar. Mesanenin hani ya şimdi şöyle bir şey var. Eğer mesane iltihaplanırsa, iltihap olursa e, sistit, şöyle sistit dediğimiz bir hastalık var. Bu olur. Peki daha çok e, yani sonuç olarak ne olur? Sizde idrar yolu enfeksiyonu ya da sistit olursa çok daha sık idrara çıkarsınız. İdrar yaparken e, üretranızda bir yanma hissedersiniz. Ağrı olur. E, eğer üretra iltihaplanırsa da üretrit dediğimiz bir hastalık olur. Belirtileri yine sistit ile benzerdir. E, bu kadardır. O zaman yarım saatte çalışıp konuyu halletmiş olduk. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videomu beğenerek e, ve abone olarak bana desteklerinizi gösterirseniz çok sevinirim. Ve de e, eğer olumlu e, olmak zorunda değil ama yapıcı eleştirilerde bulunup işte beni birazcık yönlendirirseniz, fikirlerinizi paylaşırsanız, ben de gördüğünüz bir eksiği benimle paylaşıp benim de kendim geliştirmeme olanak sağlarsanız çok mutlu olurum. O zaman tıpkı benim gibi şu anda Y K S'ye hazırlanan ya da L G S'ye hazırlanan artık her kimse, bütün arkadaşlarımı, bütün öğrenci arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. İyi çalışmalar.